Senaryosunu Necati Şahin'in yazdığı, yönetmen koltuğunda Mehmet Ada Öztekin'in oturduğu Atatürk filmi iki film olarak televizyon ve sinemalarda yayınlanacak. Oyuncu kadrosunda Aras Bulut İynemli'nin yanı sıra Songül Öden, Mehmet Günsur, Sarp Akkaya, Esra Bilgiç gibi değerli isimler yer alıyor. Filmin ilk yayını Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılına özel yirmi dokuz Ekim tarihinde televizyonda gösterildi. Bu yayın yirmi dokuz Ekim kutlamalarına özel bir yayındı ve üç Kasım tarihinde de filmin ilk bölümü sinemalarda vizyona girdi. İki bölümden oluşan Atatürk filminin ikinci bölümü ise beş Ocak tarihinde sinemaya gelecek. Atatürk filmi iki bin yirmi dört yazındaysa her iki filmle televizyon ekranlarında izleyiciyle buluşacak. Atatürk filminin ilk bölümünde Mustafa Kemal Atatürk'ün çocukluk yıllarını genç bir subay olarak yaşadıklarını ve Çanakkale Savaşı'na uzanan yolculuğunu şahane bir prodüksiyon eşliğinde izliyoruz. Film bin dokuz yüz on beş Çanakkale Savaşı'nın başlayacağı süreçte sonlanıyor. Disney Plus için hazırlanan bu film beklenmedik tartışmalarla sinema perdesine yansıtılsa da senaryonun gidişatı ve olay örgüsü filmin aslında bir dizi olarak kurgulandığını seyirciye hissettiriyor. Bu nedenle bazı tarihi gerçekler film içinde yer alamamış. Dizi formunda hazırlanan filmde flashbacklerle geriye dönerek bildiğimiz bazı tarihi sahnelerle karşılaşabilecekken son anda sinema filmine dönüşen bir kurgu nedeniyle görmeyi beklediğimiz bu tarihi gerçekleri ne yazık ki filmde göremiyoruz. Film içerisinde yoğunlukla yansıtılan dönem eleştirisiyle de milli mücadele döneminde Türk toplumunun içinde bulunduğu siyasal ortamın ve sosyolojik formun etkileyici bir şekilde izleyiciye yansıtıldığını görüyoruz. İlk defa Atatürk'ün çocukluğunu izleyebildiğimiz filmde onu canlandıran çocuk oyuncunun da başarısı oldukça dikkat çekici. Büyük ve çarpıcı bir prodüksiyonla hazırlanan Atatürk filminin iki bölüme ayrılması ve bu iki bölüm arasında vizyon tarihinin iki aylık bekleme sürecini kapsaması filmin en çok eleştirilmesi gereken noktası. Onca tartışmanın gölgesinde izleyiciyle buluşan Atatürk filmi, senaryo akışı, başarılı oyuncuları ve görkemli prodüksiyonuyla görülmeye değer bir yapım olarak Türk sinema tarihine adını altın harflerle yazdırdı. Ancak bir dizi olarak yayınlansaydı Türk dizi tarihinin uluslararası platformda da en çok izlenen dizisi olacağı kesindi.